Altıncı sorumuza geldik Rabia.
Tamam.
yedi bin beş yüz lira değerinde. Sorumuz geliyor. iki artı iki eşittir dört yazan biri bu işlemi hangisinde yapmış olabilir? A. İkilik sayma sisteminde, B. Üçlük sayma sisteminde, C. Dörtlük sayma sisteminde, D. Beşlik sayma sisteminde.
Yani şu an çok çıkartamıyorum. Ama e, iki artı iki üzerinden dolayı acaba iki iki sayma şeklinde olup dörde mi ulaştı yoksa dörtlük sayma sistemiydi ve iki artı iki deyip dörde mi ulaştı? Anca bu mantığı yürütebiliyorum. Emin değilim ama e, denesem bir şansımı Arda'ya soram, sormak istiyorum. Bir bilene sor jokerimi kullanmak istiyorum.
Tabii ki. Yarışmacımız uzmana sor joker hakkını kullanmak istedi. Sevgili Arda'ya bağlanıyoruz. Arda merhaba.
Merhaba Kenan Bey.
Yarışmacımız Rabia Demirok altıncı soruda takıldı. Sana danışmak istedi. Rabia şimdi soruyu okuyacak. Arda hazır mısın?
Hazırım.
Arda merhaba.
Merhaba.
Ee, soruyu okuyorum. iki artı iki, dört yazan biri bu işlemi hangisinde yapmış olabilir? A. İkilik sayma sisteminde, B. Üçlük sayma sisteminde, C. Dörtlük sayma sisteminde, B, D. Beşlik sayma sisteminde.
Evet, şimdi biz onluk sayma sistemini kullanıyoruz günlük hayatta genel olarak. Onluk sayma sisteminde on tane rakamımız var.
Evet.
Ama en son dokuz söylüyoruz ve on olduğunda onu artık farklı bir basamak olarak kullanıyoruz. Bu yüzden dört yazabilmesi için dörtten yüksek bir basamak sayısını elde etmesi gerekiyor.
Evet, evet.
O yüzden de beşlik sayma sistemi olmalı. Çünkü dört olursa eğer bu bizim on dememiz gibi olur.
Süpersin.
İkili yazılması gerekir. O yüzden e, dörtlük sayma sisteminde dört on diye yazılır. O yüzden beşlik sayma sistemi olduğunu eminim yani.
Harikasın Arda. Çok sağ ol.
Rica ederim. Başarılar.
Görüşürüz. Sağ ol. D. Beşlik sayma sistemi son kararım.
Rabia tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Arda'ya teşekkür ediyorum özellikle.
Uzmanımızın da desteğiyle ikinci baraj sorusuna geldik.
Evet. Bilmiyordum.
on beş bin lira değerinde.
Tamam. <laughs>
Sorumuza geldik. beş bin lira değerinde sorumuz geliyor.
Evet.
Son üç yaz olimpiyatının üçüne de katılan ve üçünde de ödül alan bir sporcunun ilk ve son ödülü arasında kaç yıl vardır? A bir, B altı, C sekiz, D on iki.
Son üç yaz olimpiyatının üçünde katılan ve üç.
İlk ve son ödül arasında kaç yıl vardır? Yılda bir yapıyor. Olimpiyatlar dört yılda bir yapılıyor diye biliyorum. Yok, altı yılda bir miydi? Burada bir joker kullanıp uzmana sormak istiyorum.
Yarışmacımız uzmana sor joker hakkını kullanmak istedi. Sevgili Arda'ya bağlanıyoruz. Arda merhaba.
Merhaba Kerem Bey.
Merhaba Arda.
Merhaba.
Yarışmacımız Kerem Tanyer beşinci soruda takıldı Arda. Sana danışmak istedi. Kerem şimdi soruyu okuyacak. Hazır mısın?
Hazırım.
Kerem.
Ee, okuyorum Arda.
Tabii.
Son üç yaz olimpiyatının üçüne de katılan ve üçünde de ödül alan bir sporcunun ilk ve son ödülü arasında kaç yıl vardır? A bir, B altı, C sekiz, D on iki.
Evet. Yaz olimpiyatları dört yılda bir düzenleniyor. O yüzden üç olimpiyat arasında on iki yılın olması gerekiyor. Şu anda da iptal olmuştu. Oradan da biliyorum. O yüzden on iki olduğuna eminim.
O zaman biz de Arda'ya güveniyoruz.
Teşekkürler Arda.
D on iki son kararım. Değilmiş.
İlk olimpiyatlardan aldı. Birinci ödülü. Dört yıl geçti. İkinci ödülü aldı. Bir dört yıl daha geçti. Üçüncü ödülü aldı.
Evet. Evet. Ben biraz heyecandan tabii hem matematiğim de çok güçlü değildir. Orada hesabı açıkçası kırk beş saniyede yapamayacağımı düşünerekten uzmana sormak istedim.
Evet.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun Kerem, seni bin lirayla uğurluyoruz.
Katılmak güzeldi.
Çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.